Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi SoftBan ile ilgili yeni sorular ve çok sık sorular gelmesi üzerine yeni bir video çekmemin iyi olacağını düşündüm. Biraz daha ayrıntılı anlatayım SoftBan'ı. SoftBan'la ilgili her türlü soruyu bu videoda bulabileceğinizi umuyorum. Şimdi en başta şöyle başlayalım. SoftBan nedir? Hey, sakin ol dostum banıdır. Hani şimdi oradan oraya zıplarsan Pokestop çeviremezsin, Pokemon yakalayamazsın. Buna da SoftBan diyor oyun. Azıcık diyor bir sakin ol diyor, bekle diyor. Soğu diyor yani, bir motorun soğusun dostum. Dikkatli ol diyor, dur bir. Bunu neden diyor? Şöyle düşünürseniz gayet iyi anlayabilirsiniz SoftBan'ı. Gerçek hayatta düşünün. Ben e, şöyle ilden e, örnek vereyim önce. Eskişehir'in bir ucundayım. Eskişehir'in çarşısının ortasındayım. İki dakika sonra Eskişehir'in öbür ucunda olabilir miyim? Yani gerçeğe uyarlarsanız daha kolay anlarsınız, daha kolay kavrarsınız. Türkiye'de ben saat şu an gece iki kırk beş. Türkiye'de diyelim oynadım. beş dakika sonra sıfır iki ellide Amerika'da bulunabilir miyim? Ya böyle bir şey var mı? Yok. Işınlanma daha gerçek hayatta bulunmadı. Tamam, sen oyunda ışınlanabiliyorsun. Gidebiliyorsun istediğin yere. Saniyeler içerisinde ama bu zaten suç yani, yasak, banlanma sebebi. Işınlanma diye oyuna başlayın, başladığında üçüncü yazılımları kullanmayacağına dair, herhangi bir hile yapmayacağına, şartları ihlal etmeyeceğine dair bir sözleşme imzalıyorsun. Tam okumuyorsun ama hiçbirimiz okumuyoruz. Burada yazan bu. Sen ne yapıyorsun? Yan uygulama kullanıyorsun şu an. P G Sharp kullanıyorsun. Veya başka bir uygulama varsa başka bir uygulama kullanıyorsun. Bunu senin belli etmemen lazım. Daha dikkatli olman lazım. Ya oyun bu SoftBan'ı neden veriyor? Olabilir. Telefonu açtın, konumda bir hata olabilir. Hata payı vardır. Başka yerden hani o kadar Türkiye'deki konumu Amerika'da göstermez ama hani Eskişehir'de ilk açtığında bir konum bir yerde kalmıştır. Cihazın biraz dandiktir. Eskişehir'in bir ucunda çeker. Cihaz ilk girdiğinde orada görünür. Daha sonra gerçek konumuna gelir. Arada bir mesafe vardır. Bu SoftBan işte bunun için hata payını ortadan kaldırmak için yap-, yapılmış bir şey ama en fazla limit iki saat verilmiş. Şimdi nereden bakarsan iki saat de sürmez. Ben e, Türkiye'nin herhangi bir ilinden Amerika'ya gitmek için ne yapacağım? En hızlı neyle gidebilirim? Uçakla. E, uçağın saati diyelim Uçağın saati var. Saatini bekleyeceksin. Ondan önce bir saat önce havaalanına gitmen lazım. Oradan uçağa bineceksin. Uçak uçacak. Hadi iki saatte uçtu diyelim. İndin Amerika'nın bilmem ne eyaletinde bilmem ne şehrine, havaalanına. Oradan gideceksin Central Park'a gitmen için. Yani nereden baksan sekiz saat sürecek. Ama oyun sana diyor ki iki saat diyor. Hani bunu daha da artırabilir mi? Artırabilir. Neden iki saat demiş? Onun da tam mantığını bilmiyorum ama bir iki saat var. Ya bunu bekleyeceksin. Sen en son nerede işlem yaptın? Nerede? İşlem nerede? Şunlardır bak. Şu an bulunduğum yerde Pokemon yakalarsam işlem yapmış sayılırım. E, Pokestop çevirirsem işlem yaptım. Roket takımıyla savaşırsam işlem yaptım. G M'e Pokemon koydum, işlem yaptım. E, Pokestop, G M'deki Pokestop çevirmedir. Bunlar işlem yaptım sayılıyor. Ama işlem ne işlem sayılmıyor? Onları sayayım. E, P V P yaptım. Battle'a girdim. Battle'da P V P yaptım. Bu işlem değil. Konum bilgisini burada tutmuyor. Trade yaptım. E, SoftBan'a dikkat etmeden istediğiniz yere ışınlanıp anında trade yapabilirsiniz. Bu ikisi Battle ve Trade konum bilgisi e, tutmuyor. SoftBan içermiyor. Ama diğer bütün işlemler SoftBan. Ha, şu da değil. Yürümek. Ben e, şu an şurada bir raid yaptım. Burası nerede? Haritadan bakalım. Neredeymiş? Şurada şu an gündüz olan Singapur. Bak şu an Singapur'dayım. Tamam mı? Singapur'da bir işlem yaptım. Ee, ama hemen buradan gittim Türkiye'ye bir yere. Ha gideyim. Ah, Türkiye'de, Eskişehir'de her zaman bulunduğum, gittiğim bir yer. Şu an bak ben bir beş dakika oldu Singapur'da raid yaptım. Burada Pokestop çevirirsem vermez. Neden? beş dakika içinde ben Singapur'dan nasıl Türkiye'ye geleyim arkadaş? Gelemem yani. O yüzden çeviremem. SoftBan vermeyecek. Pokemon'u attığımda kaçacak. Şu an SoftBan'a düşmek istemiyorum. Sadece Pokestop çevirdim. Ee, ama size anlattığımı e, dinleyin. İlla uygulama beklemeyin. Burada ama yürürsem sıkıntı olmaz. Yazarım. Yumurta çatlatırım. Ama Pokemon yakalamayacağım. Yakalayamam. Yürümek sayılmıyor. Tamam, konum bilgisi alıyor ama mesafe arasını ölçüp yumurta çatlatıyor sadece. Bu SoftBan işlemine girmiyor. Yumurta çatlatabilirsin. Bunda sıkıntı yok. P V P yapabilirim burada. Girdim Battle'a. Savaşabilirim. Bunda sıkıntı yok. İkisini denedim. Battle'ı denedim. Bir arkadaşım sormuştu. Sırf onun için denedim. Emin değildim.
Yaptım, sıkıntı yok. Bir arkadaşımla girdim, arkadaş listemden bir tanesiyle savaş, battle yapabilirim. Bunda sıkıntı yok. Bu üçünde yumurta çatlatma, arkadaş savaşı ve buradaki battle'da SoftBan yok ama diğer bütün işlemler softban'a giriyor. Mantık şu. Gerçekte ben ne kadar süreyle nereye giderim? iki saatin üzerinde bir yol. Ben Amerika'ya gitmem sekiz saat sürer. Ama sekiz saat beklemeyeceğim. Oyun iki saat diyor sadece. iki saat bekleyeceksin. He, ben bunu geçiremez miyim? E, nasıl geçiremez miyim? E, saati iki saat ileri alayım. E, cihazımın saati şu an iki elli. Şey, gireyim ayarlardan cihazı dört elli yapayım. Olmaz. Senin cihazındaki saati tutmuyor. Bu oyunun e, U T C'ler var. Her ülkenin. Şimdi normal bir saat dilimi var. E, tam emin değilim ama dünyanın ortasındaki bir şeye e, U T C sıfır demişler. Orada bir saat belirlemişler. Oradan e, şeye, batıya doğru gidersen eksiye gidiyor. Doğuya doğru gidersen artıya gidiyor. Türkiye nerede? Artı üç U T C'de. Yani sıfır olan yerden üç saat dilimi doğuda olduğu anlaşılıyor. Amerika'ya doğru gittiğinde artı yedi, sekiz vesaire oluyor. Avustralya'ya döndüğünde eksi sekiz civarı bir şey. Tam emin değilim. Bu saat dilimi sıfır U T C'ye çevirerek bu Pokemon Go oyunun serverlarında tutuyor bu saati. Yani senin cihazındaki saati tutmuyor. O yüzden cihazın saatini istersen on gün ileriye al, gene softban'a girersin. Mecburen iki saat bekleyeceksin. Kendi Pokemon Go serverında tutuyor bu saati. Bunu nereden başka bulabilirim? Şurada e, News'te miydi? Evet, News'te mesela en son ne işlem yaptığıma dair veriler var ama burada hepsini tutmuyor. Saat de tutuyor ama ben, ben mesela raid yaptım, birini yakaladım. Ee, bir Kyurem yakaladım. Onun verisini burada tutmuyor. yirmi dokuzu Eskişehir'e geldiğim için olabilir. Oraya geri gitsem olur. Konumum benim orada e, hafızada, telefon hafızasında şimdi yapıştırıp gidebilirim tekrar. Şimdi bu bunu anladıysak önemli olan bu. Ben nereden nereye ne zaman sürede gidebilirim? Uzak mesafelere iki saat diyor ama açtım haritada. Şu an neredeyim? Aslında burada değilim bak. Buraya geldim ama burada değilim. Neredeyim? Singapur'da işlem yaptım ben. Saat sıfır iki kırk civarında Singapur'da işlem yaptım. En son Singapur'da kaldım. Geldim burada, buraya geldim. Baktım burada bir işlem yaptım. SoftBan mesela bilmiyorum. Şu, şunu attım. Yakalayamadım. Bu kaçacak şimdi bak atayım. Flat diyecek.
Flat. Neden? Softban'ım çünkü. Yakalayamam. Ben şu an Singapur'dayım arkadaş. Ha, ben bu olmuyormuş. E tamam. Şurada da bir Pokemon var güzel. Oraya gideyim. Tıkladım buraya mesela. Ne diyor? iki dakika diyor. Teleport ol. E, iki dakika dedi. Saat sıfır iki elli üç. iki dakika bekleyeyim. sıfır iki elli beşte buradaki Pokemon'u yakalayayım. Olur mu? Ver cevabını, olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü ben az önceki yerde değildim. Neredeydim? Singapur'daydım. Az önceki yerle buraya gelme arası iki dakika diyor. iki dakika bekle, buradaki Pokemon'u yakala, olmaz. En son Singapur'dayım. Singapur'la burası arasındaki mesafeye bakmam lazım. Anladın mı? Yani en son yaptığın işlemle daha sonra işlem yapmak istediğin yer arasındaki mesafeyi ölçeceksin. Şu an ben az önceki yerde iki dakika diyordu. elli dört oldu. elli beş olunca bunu atayım. Kaçtı bu Pokemon. Gene kaçacak. elli beşte de atsam, sıfır üç otuzda da atsam kaçacak. Neden? iki saat beklemedim. Ama bana iki dakika dediydi. Attım kaçtı. Aa, arkadaşım sen az önce geldiğin yerde değildin. En son nerede oynadın? sıfır iki kırkta Singapur'da. O zaman buradan bir Pokemon yakalayacaksan Türkiye'de, Singapur Türkiye arası kaç kilometre? Bunu şu an videonun yan tarafında sağ tarafta görüyorsunuz. Mesafeler arası ve mesafeyi ve bek-, o mesafeye de beklemeniz gereken süreyi bakacaksın. Ona göre bekleyeceksin. Çok yere zıplarsan hesabın karışır. En son Singapur'daydım. Gezerim, Türkiye'ye geldim. Amerika'ya gittim, Rusya'ya gittim, Singapur'a yakın bir yere gittim. Ha, Singapur'a yakın bir yere gittiysen oynayabilirsin. Geldim. Ben neredeydim en son? Teleport oraya gideyim. Telefonun hafızasında vardı. Geldim bakayım. yüz yirmi dakika diyor ama şu an yüz yirmi dakika beklememe gerek yok. Çünkü ben buradaydım zaten. Burada işlem yapmıştım kırk geçe. Anladın mı? Bak şu an oradan buraya geldim ama aslında orada değildim. Geldiğim yerde değildim. Burada bırakmıştım oyunu kırkta. kırk geçe. Şu an bir Pokemon çıksa yakalayacağım. Bir çıksa göstereceğim. Çıkmıyor da. Hadi. Şurada Pokestop çevireyim G M'in. Bak çevirdim. Ödülümü aldım. Neden? E, yüz yirmi dakika bekle diyordu. Yok arkadaş, ben buradaydım zaten. Hani oyunun gösterdiği şeye aldanma. Sen kendin hesabını kendin yapacaksın burada. Singapur'daydım. Burada geri geldim yerime. Buradan devam ettim. E, bulunduğun konumu bir yere <clears throat> pardon, bulunduğun konumu bir yere kaydedebilirsin. Ben telefonun hafızasına kaydediyorum. Şunu da yakalayayım da yalancı çıkartmayayım kendime. Evet. Coach dedi, yakaladım.
Şimdi e, buraya konumu kaydet. Buradasın. Nasıl kaydedersin? P G Sharp'ta haritaya girersin. Kırmızı iğne tıkladın. Mavi konum bilgisine bir nokta kırk üçe tıkladın. Panoya kopyala dedi. Telefon hafızasında şu an. Şu an ben istediğim yere gitsem de geri gelip oynayabilirim. Mesela dedim ki iki saat oyunun içinde yürütebilirim de. Burada bıraktım mesela. Az önce elli beş geçe Pokemon yakaladım. Yürütmeye başladım. Bıraktım telefonu. Taktım şarja. iki saat yürüsün. iki saat boyunca yumurta çatlattım. iki saat boyunca işlem yaptım mı? Yapmadım. Çünkü yumurta çatlatmak işlemden sayılmıyor. En son sıfır iki elli beş hafızada. sıfır dört elli beşe kadar bu karakterimi burada yürüttüm. sıfır dört elli beşe yani iki saat boyunca yürüttüm. Ne oldu? Softban'ım bitti mi? Bitti. Çünkü burada iki elli beşte Pokemon yakaladım en son. SoftBan'a girecek işlemi, yani Pokemon yakalamayı yaptım. Ve ondan sonra yürüttüm, yumurta çatladı. Çatlasın. Onda sıkıntı yok. Yumurtada, battle'da ve arkadaşlarınla yaptığın savaşlarda SoftBan sıkıntısı yok. Pokemon yakalama, Pokestop çevirme, e, Gym'e Pokemon koyma, bu roket takımıyla savaşma. Bunlar e, SoftBan'a giriyor. En son yaptığım işlemi ben alarm kuruyorum. sıfır iki elli beşte e, yumurta çatlatmak için böyle yürütüyorum karakterimi. Ne yapıyorum? sıfır iki elli beşte Pokemon yakaladım. Ondan sonra yakalamayacağım. E, atıyorum yüz I V'lik bir Pokemon arıyorum. Onu arayacağım haritada, dünyanın bir yerinde. En son yaptığım işlem sıfır iki elli beş. Giriyorum alarmlara. Telefonumun alarmını kuruyorum. sıfır dört elli beş. Ne zaman softban'ım bitecekse alarmımı kuruyorum. Geliyorum oyuna tekrar. Karakterimi yürütüyorum. O yürürken bu arada Pokemon yakalamıyorum. Çünkü sıfır iki elli beşti ya. Geldim. Bir tane Pokemon, güzel bir Pokemon gördüm. O bunu kaçırmam lazım. Yakaladım. Yürürken. Ee, ne oldu? Bak yakaladım. Bitti. sıfır iki elli beş değil artık. Benim SoftBan sürem sıfır iki elli sekizde işlem yaptım. sıfır dört elli sekizde bitecek bu sefer. Ne yapıyorum? Öyle yakaladıysam tekrar al-, telefonumun alarmına giriyorum. sıfır dört elli sekize kuruyorum bu sefer. Çünkü az önce Pokemon yakaladım. sıfır dört elli sekize kadar Pokemon yakalamadan, Pokestop çevirmeden yürütürsen sıkıntı yok. sıfır dört elli sekizde ben kendime göre söylüyorum. En son yaptığın işlemden iki saat sonra istediğin yere gidebilirsin.
Şarjım da bitiyor. SoftBan bu şekilde. Çok basit. En basite indirgeyim anlatmak için ya işlemleri söyledim. İşlem olmayanları söyledim. İşlem olmayanlar yürümek, yumurta çatlatmak, yani yürüyerek yumurta çatlatmak, ee, buradaki battle ve arkadaşınla savaş SoftBan işlemi değil. Diğer hepsi, diğer her şey e, işlemdir. SoftBan işlemine girer. Onu yaptıktan sonra e, o saate göre bir yerdeyken gerçek hayatta nasıl gidemiyorsan, bir yerden bir yere ışınlanıp gidemiyorsan bu da bu şekilde iki saat bekleyeceksin. Sadece bu. Yapman gereken, aklında tutman gereken bu. O kadar da ayrıntıyı düşünmene gerek yok. Sadece en son yaptığın konumu unutmayacaksın. İşlem yaptığın konumu unutmayacaksın. Ve e, hangileri işlem sayılıyor, hangileri sayılmıyor bunu unutmayacaksın. Onun haricinde sıkıntı yok. Şu an iki dakikadır karakterim yürüyor. Şu an bir yumurta çatlamış olsaydı bile sıkıntı yoktu. En son yaptığım işlem sıfır iki elli sekizdi. sıfır dört elli sekize kadar yürütebilirim adamımı. Ondan sonra istediğim yere giderim. iki saati de mecburen bekleyeceksin. Mecburen. Oyun sana bekletiyor. Bu oyunu her şeyin hilesi var. Softban'ı atlatmanın bir hilesi yok. Softban'ı mutlaka bekliyorsun. Çünkü Pokemon Go serverlarında senin saatinde tutulmuyor. Cihaz saatiyle tutulmuyor. Pokemon Go'nun serverında herkesin ortak oynadığı bir saat var. U T C sıfıra indirgenmiş bir saat tutuluyor. Amerika'daki oynayan adamın da saatini senin saatine göre uyarlıyor. Senin saatini de ortak saate göre uyarlayıp serverda bu bilgiyi tutuyor. Bunu değiştiremeyeceğin için Softban'ı geçmek imkansız. Mecburen iki saat bekleyeceksin. Yine ayrıntılı ve uzun bir şekilde anlattım. Bu videomu da izleyin. SoftBan ile ilgili ekstra bir sorunuz olursa bununla ilgili videonun altına yorum bırakırsınız. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Softban'a düşmeyin, dikkat edin. Ee, çok Softban'a düşerseniz dikkat çekersiniz. Daha sonra ban yeme riskiniz doğar. Herkese iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.